Klasik Sosyoloji Tarihi 2. Bölüm John Stuart Mill. Genel olarak liberalizm ve faydacılık üzerine çalışmalarda bulunmuş olan Mill, sosyolojiye teoriden çok yöntemsel açıdan katkıda bulunmuş, ekonomiyle ilgili çalışmaları bir bilim olarak modern ekonominin temellerinin atılmasını sağlamıştır. Tümevarım ve tümden gelim mantıklarının evrensel olarak uygulanabileceğini ileri süren Mill, toplum bilimine en uygun yöntemin hipotetik tümden gelim ve kendi yöntemi olan ters yüz edilmiş tümden gelim olduğunu savunmuştur. Mill, Saint-Simon ve Comte'un çalışmalarından oldukça etkilenmiş, Comte'un üç hal yasasını, dinamik ve statik arasında yaptığı ayrımı, tarihsel analiz yöntemini ve uzlaşma kavramlarını benimsemiştir. Mill ayrıca Saint-Simon ve Comte'un görüşlerine paralel olarak toplumun belirli bir kısmında, örneğin bir toplumsal kurumda ya da bireyde meydana gelen bir değişmenin toplumun diğer kısımlarında da değişime neden olacağını ve sonuçta toplumun bütün kısımlarını değiştireceğini savunur. Comte'dan farklı olarak Mill psikolojinin önemine dikkat çekerken, toplumsal olguların insanların dürtü ve güdülerini yöneten yasalara göre kurulduğunu savunmuştur. Comte'daki gibi toplumsal incelemelere toplumsal öğelerin bir arada varoluşlarının, yani sabit olduğu varsayılan bir bağlamda insan davranışlarının neden ve sonuçlarının incelenmesi, toplumsal öğelerin ardışıklığının yani ilerlemenin değişmenin incelenmesi olmak üzere ikiye ayrılan Mill, sosyal bilimlerin asıl meselesinin toplumun belli bir durumunun nasıl olup da kendisinden sonra meydana gelecek ve ardışık olarak kendi yerini alacak olan durumu ürettiğini gösteren yasaları bulmak olduğunu savunmaktadır. Sosyoloji yaklaşımı Comte'un düşünceleriyle oldukça yakın olan Spencer bu nedenle çoğu zaman Comte'la birlikte anılmasına neden olmuştur. Her iki düşünüre göre bütün bilimler ortak felsefi köklere sahiptirler ve birleşebilirler. Doğal dünyayı yöneten yasalar olduğu gibi toplumsal dünyayı yöneten yasalar da vardır. Söz konusu yasaların işleyişi ortaya çıkarılırsa toplumsal olgular tahmin edilebilir ve yönetilebilir. Evet, bölüm bu kadar arkadaşlar. Teşekkürler.